Evet. Outlast serisinin ilk bölümü. İlk oyunu. Bir tık Yusuf Yusuf. Şöyle bir tık aşağı edelim kamerayı. Ediyorum ama hatta sağ tarafa da alabilirim. Oyunun içine girince bakarız. Ee, ama oynayacağım. <laughs> Ee, ne kadar oynamak istemesem de. Girelim. Nightmare. Insane. Yok. Normal. Yani easy yok bak zaten. Easy'de oynamam ama. Normal. Evet. Outlast contains intense violence, graphic, sexual content. Sexual content ne var lan Outlast'ta? Strong language. Tamam. Please enjoy. You are my Miles Offers an investigate reporter. Um, investigate reporter gazeteci gibi bir şey herhalde. Whose ambition is about the earning hell on earth. Always nature. Ee, her zaman hikayeleri deşmeyi seven bir jurnalist, şey hikayeci. Would dare investigate. Soruş, soruşturmaya cesaret etmiş falan diyor. Şeyin bilmem ne eşliğim bir tane hmm, ne derler tımarhanenin gizli sırlarını, karanlık sırlarını keşfedecek. Hayatta kal yapabildiğin kadar, her şeyi kaydet. Sen bir savaşçı değilsin. Investigate horrors of Mount Massive and expose truth. Ee, bulabildiğin kadar doğrulara ulaş mı? Öyle bir şey. Tam anlayamıyorum. Your only choice are run, hide or die. Tek yapabileceğin şey, yani tek seçeneklerin e, kaçmak, saklanmak ya da ölmek. Sıçtığımızın resmidir. Hadi bakalım. <laughs>
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Ne var? Onları ha?
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and
Alayım mı?
Ben okuyamadım ya.
Leadville. Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of
Geçebiliyor muyuz burayı? Geçemiyoruz şu anda. Bizde zaten şey. Evet. Tımarhaneye soruşturma yapmaya, araştırma yapmaya Mount Massive Asylum tımarhanesine, Mount Massive tımarhanesine soruşturma yapmaya gidiyoruz. Ee, ya sıçtık ya. <laughs> Ee, korku oyunuyla aram şöyle: Resident Evil yediyi bitirdim. Tek başıma bitirdim. Tek oynadım. Kimse yoktu yanımda, kanalda vesaire. Ama Resident Evil yedi bir yere kadar korkunçtu. Yani böyle bir yere kadar. Bunu okumayacağım, çok uzun bir şeye benziyor. Bir yere kadar korkunçtu. Sonra aksiyona bağlıyordu. Bu oyunu, biraz spoiler var bu oyun hakkında. Bazı jumpscare sahnelerini biliyorum, o yüzden muhtemelen korkmam oralarda. Muhtemelen korkmam. Onun dışında bu oyunda aksiyon yok. Hiç. Sıfır. O yüzden hep kaçacaksın, saklanacaksın veya öleceksin dediği gibi. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Yani ben hani böyle korktuğumda saldırırım. Bu oyunda saldırma yok. Sıçtık yani ya harbiden. Bir dakika. Objectives are updated. Reporter's notebook containing your notes. Bu notebook'u açıyor. Notlar ve şeyler. Tamam, notumuz yok. Dosyamız. Ha, bu az önceki yazıydı. Onu you don't know me. Ha, ha. Discreet monitoring. Tamam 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 tamam. Çok da şey değil. Önemli bir yazıya benzemiyor. Benzemiyor. Tamam, şey, mental olarak bu oyunun biraz hazırlanmak lazım. Şimdi korku oyunu bilerek girdiğim için bir tık korkuttum kendimi. Gerek yok. Sakin ol abi. Hiçbir şey olmayacak ya. Ya oyunun başlangıcı. Ha bir dakika bir dakika. Aç bakayım, kapat bakayım kapıyı. Ha bu şey. O ne? I start feeling. Ha, direkt yazı yazdım ben şu an. Ee, hasta hissetmeye başladım sadece buraya bakarak. Bir şey skandalından sonra burası kapanmış. Sonra iki bin yetmiş birde tekrar açılmış. Falan filan. Falan filan falan. Telefon bir mil önce mi gitmiş çoktan. Sinyali kaybetmiş yani. Neyse, çok da ayrıntıya girmeye gerek yok. Korku oyunu işte. Sesi bir tık yüksek. Tam ya, girişinde korkulacak bir şey yoktur herhalde. Yani girişini hiç izlemedim ama. Abi bir tık kısacağım ya. Hatta bir tık daha kıstım şöyle. E. E. Oğlum insan bir karşılamaya gelir lan. Gazeteci geldi buraya. Abi burada bizim ağzımıza sıçacaklar gibi hissediyorum. Girişi nerede? Bir de yönlendirme olsa oyunda fena olmaz. Buradan mı giriş?
Selamünaleyküm. <laughs> Ay gerginim. Gerginim. Korku oyunlarıyla aram yok ya. Aha orada bir cam açık. Hadi oradan birisi çıksın bir şey. Abi niye böyle bir şey yapıyoruz biz şu an? Habersiz mi geldik biz buraya? Ben böyle hatırlamıyorum bu, bu oyunu. Bir rahip geliyor bizi karşılıyordu. Hani güvenlikle beraber içeri giriyorduk falan. Öyle bir şey yok muydu? Ben yanlış hatırlıyorum herhalde. Hit the camera active, you can zoom. Ha. Abi oradan bir anda biri fırlar bak şimdi kameraya falan. Geriliyorum. Niye böyle şey yapıyorum ben kendime? Ay. Abi çok çirkin müziklerin var bu arada ya. Yani çok gergin ve iğrenç müziklerin var bu arada. Yani neden böyle bir oyun yapma isteği ve böyle bir müzik koyma? Jumpscare. <laughs> Daha dur yeni başladık ya. Bir şey söyleyeyim mi? Alt F dörde her an koyarım ha bak. Beni zorlamayın bak. İyi abi. Tamam sakinim ya, bir şey yok ya. <laughs> Bir şey yok. Sakin. Her şey kontrol altında. Abi bu oyun niye bu kadar hızlı başladı? Böyle bir başlangıç olmamalıydı yani hani. Başlangıcında bir... Ee birader. Ya sikerim ha bak. Sik. Ya ben sıçtım ya. Ben bayağı sıçtım ya galiba.
Bak ha. Böyle bir oyun niye yapar ki bir insan? Okuyalım. Okuyalım biraz, okuyalım, okuyalım, <laughs> sıkıntı yok. on dokuz yaşında patient, hasta on dokuz yaşında erkek. Tamam ya, tamam. Zaten o kadar iyi anlamıyorsun. Şimdi. Oğlum bu oyun gerçekten ben yanlış bir oyuna da girmedim. Outlast'a girdim ben. Niye bu oyunu böyle hatırlamıyorum ya? Bu oyunun girişinde bizi bir rahip karşılayıp bir güvenlikle beraber falan. Allah Allah ya. Allah Allah. Ananı sikeyim. <laughs> Ya abi. Şaka mısınız oğlum siz? O neydi lan? Asılı bir şeydi. Ya abi ya. Ne yaşıyorum ben oğlum ya? <laughs> Uf dur, kaç dakika oldu? Daha on dakika <laughs> olmuş, ben yaraydım. Ay. Oh. Kütüphane. Ya arkadaşlar. Oyunu yapmasa mıydınız ya acaba? Hani her şey çok daha güzel olurdu bu oyunu yapmasanız ya. Kaç tane insanın ağzına sıçtığınızı biliyorsunuz değil mi bu oyunu yaparak? Tamam, sakinim.
They killed us. You got out.
Var yalnız hastalar.
The variants. You can't fight them. You have to hide.
Oğlum siz askerde misiniz?
Doors from security control.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Abi haklısın. Bence de burayı defol defolup gitmeliyim yani. Burada buradan bize hayır gelmez yani. Abi baksana zoom açtıkça bir de şey oluyor falan ya böyle. Atatürk mü lan o? Atatürk <laughs> sandım ya, pardon. Ben zoom aç, zoom açtıkça bir de böyle şey açılıyor ya. Uf, abi bu yan kapılara falan hiç giremem ya dümdüzler. Ananı sikeyim. Amına kodumun çocuğu, sen nereden çıktın? Aha rahip ha.
And who are you, then?
Ah kalbim arttı. <laughs>
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Tamam bir şey yok ya, iyiyiz ya. Alışırız. Korka korka alışırız. Hadi. Escape the Ashram. Access Security Control. Abi Escape the Ashram. Yeni girdik, kaçışı arıyoruz şimdi. Bu ne saçma bir şey olaydır ya. Niye girdi ki buraya bu adam? Ne gerizekalı bu adam ya. Haberci olmayın arkadaşlar. <laughs> Haberci olmayın. Bırakın gazeteci mazeteci olmayın. Olursanız da gidin kalabalık yerlere şey yapın. Abicim. Selamünaleyküm. Of, az önceki korku hala kalbimde hissediyorum. Kamerayı aldı mı? Almamış. Abi çok da karanlık ha oyun. Neydi bir daha şey, görev neydi? Görev neydi lan görev? Ya bir de yazı yazmaz mı? Bir de not tutmaz mı ya? Her yerde ölüler var aga. Her yer ceset dolu. Pil mi lan o? Ha. Oğlum oyun çok karanlık. Bana pil lazım bu arada. Ha. Kameranın ışığının pili bitiyor.
Ha, orada bir dosya gördüm, parlıyor. Ha, böyle bir anda arkanı dönmek için hiç uygun bir oyun değil ya. Pil mil yok mu oğlum ya? Ya bu oyunda bir yerlerde pil falan oluyordu. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Oyunu oynamadım bu arada. İzledim. YouTube'dan. Yılların oyunu. Tamam. Tamam. Sen benim... Tamam. Güzel. Bunlar saldırıyordur. Saldırmıyor musunuz siz? Allah Allah. Şu an bu oyundaki hiçbir şey. Şu arkadaki iğrenç bebek ağlama sesini ortadan kaldırsanız mı ya? Security kontrol için key card aldık. Tamam. Tamam. Sakinim. Security kontrol hall'deydi galiba. Geri döneceğiz yani. Önünü kesiyorum ama pardon abiciğim. Kusura bakma. Rahatsız ettim seni de. Hiç öyle bir amacım yoktu. Ananız. Oğlum. Neyse konuşuyorlar falan en azından ya. Böyle yaratık sesleri çıkarsalar bir, bir tık daha korkunç olabilirdi. Security kontrol neredeydi? Burası mıydı? Ana hall müydü? Ya şu adamın da nefes alıp verme sesi var ya. Ben burada altıma sıçıyorum. Senin kadar Abicim sen de canlanmayacaksın değil mi? Bir dakika. Şunu al. E security kontrolü nereye şey yapacağız? Takacağız. Buraya da bir şey var mı? Yok. Hmm. Hem eğilip ha. Oğlum arkamdan biri gelip ensemden yakalarsa var ya altıma. Ya buralar çok çirkin yerler ama ya. Dümdüz koridor abi. Bunun daha... Ha, security. Tamam. Kapat, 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 kapat. Kilitle. They lie. Yalan söylüyorlar. Yalancılar. Aa, rahip. Ya ciddi misin ya? Hide in the locker. Don't fight. Dövüşemeyiz. Tamam. Açtı orayı. Burayı da... <laughs> Ya bu şerefsiz sanki biliyor, bilerek yapıyor ya. Baksana dönüp bakıyor falan buraya. Ne dedi? Aşağı kata in. Nereden ineceğim aşağı kata? Kamerayı açınca oyun daha da bir korkunç, daha da bir çirkinleşiyor. Ve kameranın pili bitti aga. Aa, varmış lan pil. Hah, oh be.
Pil mi lan o? Harika. Harika harika harika. Tamam, olabildiğince az kullanıp kamerayı. Ne diyor? Tamam, burayı açamıyor muyuz? Açamıyoruz. Kilitli. Buradan atlarken bir dakika. Turn to two gas pumps, main breaker, restart generator. Ha, gaz pumpları açıp jeneratörü restartla gibi bir şey yazıyordu, bilmiyorum. Bir şey yok ya, korku oyunu, ne korkacağız ya. Çok kasıldım ya, gerek yok, bu kadar kasılmasam korkmam herhalde. Herhalde. Tamam, şimdi hangi kapıdan gideceğimi bilmiyorum. Burayı deneyelim. Kilitli. Tamam. Şurayı deneyelim. Çok karanlık bura. Şurayı deneyelim. Kendi elimden. Şunların üstünde. Heh, harika. Bu piller benim var ya. Heh. Güzel. Ne? Aha. Buraya mı gelecek? Tamam bak, böyle görünce korkmuyorsun yani. Böyle görünce sıkıntı yok. Bir dakika, burayı aramaz değil mi bu? Uf, bir de bakacaklarmış gibi gelip bekliyorlar ya burada. Bir dakika, şunun bir şeyini değiştirelim.
Oğlum elemanın... Ulan ne ucuz yırttım ha var ya. Ağzıma sıçardı yakalasa. Git buradan. Pis. Şunu kapatma ya. Tamam, burayı da açıp. Nereye saklanacağız? Gir şuraya aga. Gir, çıkma ama. <sighs> Kaç dakika oldu? Yeter, yirmi altı dakika. Dur, kaydedebiliyor muyum? Save and exit. Güzel. Save. Save'ledik mi? Save'ledik. Tamam. Birinci part bu kadar olsun şimdilik. Bunu kısa kısa atacağım. Yoksa kalbim dayanmaz. <laughs> Ay. Outlast'a da hoş geldiniz. Bu serinin devamı gelecek. Yani ben de gelmesini pek istemiyorum <laughs> ama gelecek. Bitirmem lazım bu oyunu ya. Efsane dedikleri bu oyunu. Uf, devam edeceğiz. Hoşça kalın.